Kimi dinleyeceğini, nasıl şarkılar dinleyeceğini en azından belki de yönlendirmeyle bulunabilir bu. Çünkü internet öyle bir hani global dünyada şu anda büyüyen çocuklar öyle bir noktaya geldi ki artık yönlendirilmeye de açık değiller.
Evet. Çok.
Çünkü her şeye istedikleri gibi ulaşabiliyorlar. O tabletle saniyede istedikleri zaman istedikleri şeye ulaşabiliyorlar.
Tabii. Yok, imkansız, işi gücü bırakıp yanında oturman lazım zaten yani öyle bir şey yok bir yere kadar.
Kesinlikle ve bütün dünyanın benimsediği büyük kurumsal firmalar da genelde bu tarz illegal işlerin daha fazla tık aldığını gördüğü için o gibi müzik yapan insanları daha fazla ön plana sunuyor. Yani gerek müzisyen olsun, gerek film artistleri, gerek influencer'lar olsun falan.
Evet. Evet.
O zaman çocuklar ister istemez bunu görüyor. Artık belki de tek şans onun haricinde çocuğa verilen işte genel kültür, eğitim. Bizim zamanımızda etütler vardı.
Evet.
Bilirsin mesela orada işte bale yapmayı öğrendik, heykelle bir sürü şey yaptık, dans yaptık falan. Ailelerimiz gelip bizi izlerdi, satranç oynamayı öğrendim falan. Yani bir sürü şeyi öğreniyorsun. Daha sonra o zihinsel halterin geliştikçe, yani zihinsel gücün geliştikçe en azından hangisinin doğru ve iyi, hangisinin basit, kolay ve kötü olduğunu ayırt edebilecek döneme geliyorsun. Ha, birazcık bu aslına bakarsanız bireysel de olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani ailelerin yönlendirmesi gerekiyor. Çünkü artık kurumsal ve global firmaların hiçbiri inanın bana sizin çocuğunuzu düşünmüyor. Yani onlar tamamen tıklanma ve ticaret üzerine iş yapıyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla birazcık ailelere kalıyor bu iş.
Peki isim zaten zor, Norm.
Hı hı.
Birçok şey barındırıyor yani altında. Seçtiğin müzik dalı zor.
Hı hı.
Bir eserin içinde bir sürü duyguyu anlatacaksın ve %90 isyan var orada.
Hı hı.
Olana, bitene, senin vizyonundan gördüklerine ve aslında senin vizyonundan olmasını istediklerini dile getirdiğin ve dediğin gibi eş zamanlı aynı sanatı icra eden meslektaşlarınla da çoğu zaman çarpıştığın bir alan.
Evet.
Neden böyle bir yerde var olmak istedin?
Yani bir şeyin icracıları kötü diye yapmış olduğun iş kötü anlama gelmiyor. Yani şu anki yeni nesil çok basit yollarla şöhret olmaya çalıştığı için ya da işte çabuk paraya ulaşmaya çalıştığı için, kısa yolu seçtiği için üretilen müziklerin de nitelikleri çok düşük oluyor.
Evet.
Ne oluyor böylelikle?
Evet.
Bu sene dinledik yaptıkları ya da patlayan bir şarkıyı mesela seneye duymuyoruz. Sebebi de bu. Niye? Çünkü kolay yolda insanların dikkatini çekebilmek üzerine şarkı yapıyorlar. Ben küçük yaşlarda aslına bakarsanız şiire ve aforizmalara merakım birazcık annemin sayesinde. Annem gazete küpürlerinden hep sözleri keserdi.
Anneannem de öyleydi.
Evet, hep böyle odama bırakırdı, işte bazen yapıştırırdı falan.
Allah rahmet eylesin. Annen yaşıyor mu?
Tabii tabii, annem yaşıyor.
Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun, amin.
Dolayısıyla annemin böyle bir şiirlere olan merakından dolayı ben de aslına bakarsanız sözel anlamda bir şiir merakına doğru yönlendim. Küçükken işte karıştırmaya başladım.
Müthiş.
Hani ben de Nazım Hikmet, Can Yücel, hani hepsine bakmaya başladım falan. Babam da plak dükkanı vardı. Babam birazcık müzik tarafındaydı.
Tamam.
Dolayısıyla o plak dükkanı battı ve oradan gelen plakların hepsi bizim eve geldi. Yani dedim hep bu örneği veriyorum. Yani Boney M'den İbrahim Tatlıses'e kadar o kadar saçma bir müzik yelpazesinin içinde büyüdüm ki duruyor.
Duruyor mu plaklar onu söyle. Helal olsun.
Manzara duruyor, evet. Arşiv olarak duruyor.
Süper.
Ya dolayısıyla o match işte hani annemin o aforizmalara, güzel sözlere olan merakı, belki de bize empati kazandırmak için işte ayakkabılarım yok diye üzülüyordum, ayakları olmayan bir çocuğu görene kadar falan gibi sözler.
Müthiş.
Bu gibi şeyleri her gün göre göre, göre göre ister istemez sen de empati yeteneğini arttırıyorsun. Sanata olan merakım çok küçük yaşlarda keşfedildi dediğim gibi. Babam da gidip bana org aldı. Bütün bunlar birleşince yapmak istediğim müzik türü hem şiir olacak, hem müzik olacak, hem tempo olacak. Bu neyde var? Rap müzikte var. Yani çok fazla sese ve nameye dayalı bir müzik türü değil. Ama şiir, edebiyat var içinde. Dolayısıyla ben de bu yüzden yönlenmiştim bu müziğe. Yaptığım eserlerde de hep zor olanı yapayım diye, kendimle hep rekabet haline girdiğim arkadaş grubumdan da hep bir adım ön plana çıkabileyim diye hep kendimi zorladım yazarken. Hani hep bir üst sınıfa, bir üst sınıfa nasıl çıkabilirim diye kalemimi güçlendirmeye çalıştım. Ama yeni nesilde böyle bir gayret yok. Zaten çok hani jelibon gibi şeyler yapıyorlar. Kolay hani tüketilebilir müzik yapıyorlar. Dolayısıyla ben de onlara öyle diyorum. Kalıcı olmak istiyorsanız, hani gelecekte güzel bir eser bırakabilmek istiyorsanız, dolayısıyla bunun kolay yolunu değil, zor yolunu seçip en azından nitelikli eserler de üretebiliyor olmalısınız.
Genel tavrın bu mu? Beğenmez misin?
Yani genel tavrım bu değil. Yani ben şey göze bakmıyorum.
Biraz şey buldum seni hani sert, zor, biraz böyle kolay beğenmeyen.
Yo, yok estağfurullah.
Yo güzel bir şey bu bir yandan da.
Hı hı.
O kötü bir şey anlamında söylemedim.
Beğenmemek de değil de
Mesela rapte kimi dinliyorsun Türkiye'de? Kim beğeniyorsun?
hepsini dinlerim.
Sever misin?
Yok, sevdiğim için değil. Hani takip etmek zorundayım çünkü benim işim.
Yok, sevdiğim için değil.
Yani hani herkesi dinliyorum. Yeni çıkan, eskiden eski arkadaşlarımın, işte benim dönemimde rap müzik yapan insanların yeni yaptığı işleri falan hepsine bakıyorum. Genelde şöyle bir yol ayrımına giriyoruz. Popüler, şimdi bir şeyi genel kitleye yayabilmek için, averaja oynayabilmek için dolayısıyla onun niteliğini azaltmanız gerekiyor.
Hmm. Çok dinlenmek için değil. Çünkü sen de çok dinleniyorsun ama.
Çok dinlenmek için. Hayır, mesela aşk şarkısı yapmalısın. Çünkü niye? Aşk hepimizin ortak noktası.
Hmm.
Herkes aşk yaşıyor.
Hmm.
Dolayısıyla kalkıp şimdi bir köpeğine şarkı yapsan bu popüler olmaz, hit olmaz. Değil mi? Ama benim için sanat budur. Benim için yeri gelir mesela.
Evet.
Hani bir manzaraya da şarkı yapabilirsin.
Evet.
Hani çok haşır neşir olduğun bir kalem içinde mesela. Kalem diyelim değil mi? Çok güzel içinden aforizmalar çıkarabileceğin bir şeydir. Hani gene kimi zaman sultanın elinde olmuş, kimi zaman kırılmış bir insanın ömrüne mal olmuş falan.
Tabii ki.
Kimi zaman çok güzel sözler yazmış, kimi zaman Shakespeare'in elinde olmuş, çok güzel oyunlar yapmış. Yani demeye çalıştığım şey buradan da mesela bir edebiyat çıkarabilirsin. Ama Bu gibi şeyleri ön plana çıkarmadığınız zaman, popüler etmediğiniz zaman, işte o kurumsal firmalar da bu gibi niteliklerin arkasına düşmediği zaman bu sefer böyle bir havuz oluşuyor. Ne oluyor? Kolay tüketilebilir müzik, aşkla ilgili, lay lay lom, parti, ıvır zıvır gibi şarkılar yapmaya çalışıyorsun. Çünkü o zaman genel dinleyici kitlesine hitap edebiliyorsun. İnsanlar da bu müziğe girerken buna bakıyor. Yani ben para kazanmak istiyorum, sahip olmak istediğim şeyler var, işte arabalar, evler falan. Dolayısıyla bu yol daha kısa. Ben niye bunu seçmeyeyim diyor yeni nesil gençler. Ben de diyorum ki hayır bak böyle bir yolu da var. Arada sırada o dediğiniz şeyleri de yapabilirsiniz. Genel dinleyici kitlesine de oynayabilirsiniz. Ama nitelikli işler de yapabilirsin ki en azından kendi saygınlığını, kendine olan saygınlığını arttırabilmek için. Bu yüzden birazcık sertim.
Haklısın. Ama sonuçta senin yolunun bu <chuckles> sertim.
Evet, bu birazcık yani. Ya çünkü hani örnek alabileceğimiz bizim önümüzde kimse yoktu bu müziği yaparken. Şimdi yeni neslin örnek alabileceği, en azından kendi ülkelerinde bu işi Türkçe sözlü olarak daha önce yapmış olan bir sürü isim var. Dolayısıyla bir yol göstericilik olması gerekiyor diye düşünüyorum ya.
Sonsuz katılıyorum sana.